Futbol heyecanının MediaMarkt'la tam zamanı. MediaMarkt sunar.
Sponsorumuz MediaMarkt'ın Şampiyonlar Ligi finaline özel mediamarkt nokta com nokta tr'de geçerli seçili ürünlerdeki yüzde on indirim fırsatını kaçırmayın. İndirim kodunu videomuzun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Orhan Uluca size Manchester City Inter finalini tüm taktik detaylarıyla analiz edecek.
İstanbul'da oynanacak olan Şampiyonlar Ligi final maçına çok az bir zaman kala iki takımı taktik tahtasında analiz edeceğiz. Maçın ağır favorisi Manchester City gibi gözüküyor ki herhalde bu çok kişi tarafından e, favori olarak gösterilmekte çok da haksız değil. Ama bence bugünkü Şampiyonlar Ligi takımları arasında Manchester City'nin en son eşleşmek isteyeceği takım Inter olmalıydı. Maalesef burada Guardiola e, görece favori olmayan takımlar arasında kendisine en ters gelecek bir rakiple final oynayacak. Şimdi buna detaylıca bakalım. Önce Inter'den başlayalım. Neden Inter zor bir rakip? Birincisi Inzaghi'nin Inter'inin tanımlayacak olsak herhalde ilk söyleyebileceğimiz kelime kompakt. Yani üçlü savunması, üçlü orta sahası, iki tane santraforu ve iki kanat bekiyle beraber muazzam kompakt bir takım. Aslında çok iyi bir savunma takımı. Bu kompaktlık içerisinde City'ye alan bırakmama konusunda belki de yarı finale kalan takımlar arasında en mahir takım olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunu nasıl gerçekleştirdiğine bakalım. Ki şunu da söyleyelim, eğer gerçekten gole ihtiyacı olduğunda veya City'ye daha fazla zorluk çıkarmak istediklerinde adam adama hibrit pressing diyorlar artık buna yeni sistemde. Bunu çok iyi bir şekilde uyguluyorlar. City'yi oynatmama konusunda savunma yeteneğine sahip olacaklar ve özellikle kompaktlık konusunda ciddi sıkıntı çıkaracaklar. Bunun sebeplerine gelelim öncelikle. Burada turuncular Manchester City ve beyazlarda üçlü savunmasıyla gördüğünüz Inter. Belki de en kritik nokta üçlü orta sahası. Yani Mkhitaryan, Barella ve Hakan Çalhanoğlu. Hani Mkhitaryan olmadığında muhtemelen Brozovic Hakan'ın rolünü alacak ve Hakan o zaman Barella ile beraber öndeki çift sekizden birisi olacak. Ama en nihayetinde üç oyuncu hem savunmada hem de hücumda var. Geriden oyun kurma konusunda baskı yapıldığı zaman City'nin biliyorsunuz o üçüncü orta saha Kevin De Bruyne'nin buralarda gezinip top alıp çok ciddi sıkıntı yarattığı, Haaland'la birleşip neredeyse tek bir pasta kaleciyle karşı karşıya kalıp ya da pozisyon bulduğu maçları hatırlayın ki Arsenal bunu yaptı. Bu maçta her ne kadar Inter geride rakibi karşılayacak olsa da zaman zaman tıpkı Arsenal'ın City'ye yaptığı gibi en önde savunmacılarına iki tane santroforu gönderecek. Kanat beklerini en uca kadar ileri çıkaracak ve üç orta sahası da ortadaki üç orta sahaya basacak. Şimdi buradaki sıkıntı genelde City'nin burada Stones'u alıp dörtlü bir orta saha kurmaları topa sahip olduğunda, ama böyle olduğunda dahi Inter üçlü savunmadan birisini ileriye doğru çıkarabiliyor. Bu Acerbi olabilir, duruma göre, topun nereden geldiğine göre beşli savunmadan herhangi birisi olabiliyor ve bu da Kevin De Bruyne'nin burada yarattığı fark, Arsenal maçında gösterdiği ve daha farklı farklı maçlarda öne çıkan rolü burada biraz daha sekteye uğrayacaktır.
Bunun mesela Real Madrid'de çok görmedik çünkü Real Madrid bu tarz bir pres yapmıyor. Arsenal tarzı veya ligimizden tanıdığımız Galatasaray sezonun başında özellikle Fenerbahçe'nin yaptığı her adama bir oyuncunun denk geldiği, Hikmet Hoca'nın forechecking dediği, artık yeni neslin dilinde hibrit pres denilen hem alan hem adam, adamdan kopulduğu andan itibaren alana geçen bu savunma sisteminde çok böyle bir pres anında City zorlanacaktır. Çünkü Milan'a iki sıfırı getirisiye kadar olan süreçte en iyi yaptığı şey Inzaghi'nin bu ön alan presiydi. Şöyle eşleşmeleri de şöyle yapalım hatta. Her iki Dzeko ve Martinez'in ileride iki stopere bastığı noktada üç tane orta sahasına da üç tane orta saha gelecektir. Yani Barella, Hakan ve şimdilik oynarsa Mkhitaryan diyelim. İlkay, Rodri ve Kevin De Bruyne'ye baskı uygulayacak. Kanat beklerine iki tane kanat beki eşlik edecek ve nereden bakarsanız bakın kusursuza yakın bir ön alan presi vardı Milan karşısında. Inzaghi'nin burada da bunun olması çok da zor değil. Ama daha önemli bir konu, yani bunu zaman zaman yapacaktır. Genelde geride bekleyecektir. Yani alan savunması uygulayacaktır. Kritik nokta üç stoperin önüne koyduğu üç tane orta saha. Ve şöyle merkezden bir hat çizdiğinizde, şu hatı çizdiğinizde City'nin burada daha kalabalık olmasının neredeyse imkanı yok denecek kadar az. Özellikle bu tarz savunmalarda araya girecek olan oyuncuları takip konusunda da Barella, Hakan, keza üçlü stoperden herhangi birisi imdadına yetişecektir. Çünkü biliyorsunuz atılan gollerin pek çoğunda Real Madrid karşısında İlkay'ın ceza sahası içerisindeki rolü çok önemliydi. Her seferinde bir oyuncuyu çekti ve dörtlü savunmalarda ciddi sıkıntı yarattı. Ama burada nasıl olacak onu hep beraber göreceğiz. üç tane stoper ve iki tane kanat bekiyle savunma yaptığınız zaman kenarlardan Grealish veya Bernardo Silva'nın korner çizgisine yakın yerlerden yapacağı ortalarda Haaland'ı baskı altına alabilecek üç tane önemli stoper var. Bu da zaten kenar aksiyonlarını ciddi şekilde zayıflatan unsur. Ama ne yapabilir bunun yerine? Tipik bir City hücumda seti çizelim size daha güzel anlatabilmek için. Turuncular City ve Haaland en önde. Arkasında üç tane stoper olacak kabaca. En önemli kısım şurada İlkay, şurada Kevin De Bruyne. Genelde Kevin De Bruyne biraz sağa kırık şekilde oynuyor. İlkay da sola kırık. Ama daha da özelde İlkay merkeze koşu yapan ceza sahası içerisinde adam fazlalığına ulaşmasını sağlayan, hem gol arayan ama hem de atılacak olan golde stoperleri bir şekilde kendine çekerek diğerlerine alan yaratma rolüyle çok önemli ki iki golde de bu vardı. Son maçlarda attığı gollerle beraber inanılmaz farklı bir yere doğru gitti. Hatta milli takım arkadaşı Leroy Sané İlkay'ın saçını iki bin iki Brezilya'daki Ronaldo'nun saçıyla değiştirip İlko ya Gündoğan Gündrolda mı öyle bir şey yazmıştı. Bunu arkadaşlar buraya bulup koyabilir kesinlikle. Çok Ronaldo, Brezilyalı fenomen Ronaldo'ya benzetildi. O kadar çok gol atıyor ki enteresan bir role büründü. Ama Şampiyonlar Ligi'nde gol atmasa dahi İlkay'ın şuraya yaptığı koşular hem Haaland'ın kurtarışla biten ama iki tane kafa vurmasına sebebiyet verdi. Hem de iki golde de etkin rol oynadı. Asıl buradaki kritik nokta Kevin De Bruyne.
Çünkü hem Bernardo Silva'nın arkasında koşu yapıyor. Bir adamı kendisiyle beraber götürüyor. Arkadan çok hızlı bir şekilde Grealish'i buluyorlar. Üçlü savunmada enlemesine beş oyuncunun olduğu noktada çok hızlı yön değiştirmeler dörtlü savunmalarda olduğu kadar etki yaratacağını düşünmüyorum. Orada bir panzehir olması çok kolay değil. Ama bunun yanında kenar aksiyonlarda değil de daha çok her iki kanat bekinin de Bernardo Silva, burada da Grealish. Şöyle şu bölgelerden tam ters ayak ortaları etkili olacaktır. Savunmayı devre dışı bırakıyor ki bunu söyledik. Galatasaray'ın son maçlarda Kerem'in Icardi'ye attırdığı gol de iyi bir örnektir. İkincisi Inter'de Darmian'dan ziyade Dumfries ve Dimarco her iki kanat beki de ileri doğru çıktığında savunma arkası atılacak olan koşular da burada çok kritik rol oynayabiliyor. Geçişlerde sıkıntı yaşaması çok ihtimal dahilinde. Çünkü Inter'in her hücumunda göreceksiniz. Dzeko üzerinden eğer ki Dzeko Di Marco'yu kaçırdıysa buradan da Milan maçında da çok iyi gör, <laughs> görmüşsünüzdür muhtemelen. Buradan üçlünün kanat beki gittiği noktada tabii ki Dzeko ve Martinez'le beraber buradan da Dumfries gidiyor ve Dumfries atak her ne kadar soldan geçirirse geçsin asıl tehlikenin bu sağdan geldiğini göreceksiniz ki net vuruşları kaleci kurtarmıştı. Maignan gerçekten iyi bir e, günündeydi aynı zamanda o yarı final maçlarında. Ama Inter'in hem çıkışı klasik bir dokuz numara üzerinden herhangi bir kanat bekini kullandığında diğer taraf asıl tehlikeyi oluşturuyor. Bu da genel anlamda üçlü savunmanın yarattığı avantajlardan birisi ki Inter bunu çok iyi kullanıyor. Hangi yerden çıkarsa çıksın, hangi kanattan çıkarsa çıksın asıl boşluk bıraktığı yer ters oluyor. Dörtlü savunma ise kayma yaptığında tamamen tüm takım beraber hareket ediyor ve diğer taraftaki olan boşluğa koşu yapacak bir oyuncu genelde çok fazla çıkmıyor. Ama geçişlerde, hızlı hücumlarda buradaki kanat bekleri ki çok önemli. Başka bir Inter'in artısından bahsedelim. Onana ayakları iyi. Özellikle uzun metrajda iyi ve bu çok önemlidir. Bakın zaman zaman geriden oyun kurduğunda City baskı yapacaktır. Burada City'nin baskısı da çok önemli. Çünkü şunu fark ettik ki Şampiyonlar Ligi'nin son üç maçına bakaraktan her takıma karşı Manchester City'nin farklı pres çeşitleri oluşturduğunu görebiliyoruz. Yani mesela Galatasaray'da öğrenilmiş bir pres var. Fenerbahçe'de var. Belki de Inter'de bile var. Milan'a uyguladığı ve muhtemelen City'ye de uygulayacağı. Ama Guardiola'nın presleri Bayern Münih maçında olduğu gibi maçın içerisinde de değiştirebiliyor. İki tane stopere Kevin De Bruyne ile Haaland giderken bir anda oyun kurucuya Haaland gitti, Grealish ile De Bruyne gitti. Ve orada maçı, Bayern Münih maçını çözdüler. Upamecano'ya Grealish'in yaptığı baskı sonucu top kaybı geldi. altmış beşte bunu gerçekleştirdi. Dolayısıyla burada Inter'e karşı özel bir baskı çeşidi oluşturacaktır. Bu önemli. Onana'ya bir anlamda pres uygulamak durumundasınız. Sebebi de şu, topa sahip olduğunda siz çok kişiyle, City çok kişiyle adam fazlalığıyla geldiği andan itibaren ilk seçenek Dzeko. Bombeli top atabilir, presi kıran top atabiliyor Onana ve Dzeko geldiği andan itibaren hemen göreceksiniz ki Dimarco'nun buradan bir koşusu gerçekleşecek veya önüne verip kendisi koşu atabilir veya verip Martinez'e koşturabilir. Bu birinci seçenek. İkincisi ise şurada oluşacak Dumfries. Dumfries'in şöyle bir özelliği var. Her adam tutulmuş olsa dahi Onana Dumfries'le yine de oynayabilir. Çünkü Dumfries bir seksen sekiz, bir doksana yakın boyu var. Grealish örnek veriyorum bir seksendir. Ve genelde Dumfries seçeneğini çok fazla kullanıyor. Boy avantajını da kullanaraktan hem de daha tehlikesiz bir ortam, taç çizgisinin olduğu yerde almasa da çıkabilir. Ama Dumfries'le beraber yanına yaklaşan Barella Inter'i hızlı bir şekilde çıkarıyor ki Inter'in bu maçta herhalde kurgulayabileceği en büyük hücum silahı City'nin tam anlamıyla kendisine bastığı esnada geniş alanı kaleci üzerinden özellikle kullanmak ve oradan ataklar gerçekleştirmek. Inter'in bir hücum gücü de hiç şüphe yok ki belki de son yılların en gözde oyuncusu Barella. Barella hem savunmada iyi hem hücumda iyi ama bana sorarsanız Barella'yı en üst düzeye getiren nedir derseniz eğer savunma arkasında kenarlara deplase olan rolü ekstra adam olarak buradan Dimarco geliştirdiğinde veya top buradan çıktığında Barella anında topsuz koşuları çok iyi yapıyor ki birkaç pozisyonda Milan maçında alamadığı için ciddi sıkıntı yarattı. Ama eğer alabilseydi Barella'nın topsuz koşuları herhalde en büyük hücumdaki tehdit olacaktır. Çünkü öngörülmesi çok zor. Üst düzey A sınıfı bir merkez orta saha. Hayran kalmamak mümkün değil. Başına dert açacaksa herhalde City'nin onlardan birisi hiç şüphe yok ki Barella. Merkezi bu şekilde üçe üç, üç savunmacı ve üç orta saha ile kapattığı anda City'nin kenarlardan diğer takımlara karşı bulduğu şeyi buradan bulması çok zor değil ama diğer tarafa baktığınızda bir Haaland gücü var burada. Hatırlarsanız eğer Alaba ile eşleşti bir ortada. Hiçbir şekilde Alaba'nın avantaja dahi sahipti ama boy avantajını çok iyi kullandı ve eğer Courtois ciddi bir kurtarış yapmasa goldü. Haaland'ın bir özelliği daha şurada ortaya çıkacak. City'nin Inter'e yaptığını zaman zaman Inter City'ye yapacak. Tıpkı Milan maçında yaptığı gibi deplasmanda oynuyor. İlk maçı hatırlıyorsanız o kadar muhteşem adam adama savunma yaptı ki çıkamadı ve çıkamayan Milan'a karşı on beş dakikada iki gol buldu. Burada City işte bu konuda çok daha mahir, çok daha iyi. Haliyle Arsenal'ın yaptığı tarzda bir baskı yaparsa buradan her çıkışı net pozisyon olacaktır Manchester City için. Bunu ben çok uzun süre deneyeceğini düşünmüyorum. Sadece zaman zaman deneyecektir. Inter'in savunmada ekstra güçlere de sahip. Şu açıdan üçlü savunmaya sahip olduğu için zaman zaman Dumfries'in en uçta kanat bekine Akanji'ye kadar çıktığını göreceksiniz ki burada Dimarco geriye geldiği anda yine dörtlü savunmayı oluşturuyorlar. Ya da buraya gelen De Bruyne veya İlkay gibi oyunculara karşı Acerbi veya Bastoni fark etmez, hangi alana yakınsa herhangi birisinin savunmadan takibini adam adam oynaması ve takibini orta sahaya kadar yapabilme özgürlüğüne sahip. Bu da onların Üçlü savunmanın onlara verdiği bir özgürlük ve bunu sonuna kadar kullanıyorlar. Bazen sağ kanat beki çıkıyor. Bazen üç tane stoperden birisi öne at kendisini atıyor ve adam adama İlkay'ı veya De Bruyne'yi bu şekilde etkisizleştirebilir. Son olarak Inter'in gücünden bahsederken eklemek gerekir ki Hakan Çalhanoğlu ile beraber Di Marco'yu da düşünürsek eğer duran toplar ciddi bir silah. Hem Dzeko hem Martinez hem de oyuna sonradan girecek olsa da, çünkü Dzeko altmış dakika oynayacağını biliyor ve sonuna kadar gücünü kullanacak. Lukaku, bu da iyi bir silah. City'de ise birincisi oyuncu kalitesi farkı var. Özellikle birebir eşleşmelerde bu çok daha fazla ön plana çıkabilir. Bireysel hata söz konusu olduğunda City daha avantajlı olacaktır. Her ne kadar düzgün savunma ve düzgün yerleşim olsa da Kevin De Bruyne gibi çok hareketli ve çok zekice sahacı dolaşım olan bir oyuncuyu durdurmak çok kolay değil. Bu arada tabii ki enteresan bir dokunuş bekleniyor mu Guardiola'dan? O da ayrı bir konu. Çünkü bu kez aynı on bir ile sahaya çıkıyor, aynı taktikle sahaya çıkıyor. Pres hariç çok fazla bir değişim olmuyor. Bu da çok merak ediliyor ama ben çok büyük bir değişim olacağını sanmıyorum kadrolarda. Topa sahip olur olmaz Stones kendini ortaya atacak, Rodri ile buluşacak. Önlerinde Kevin De Bruyne, İlkay, Grealish ve Bernardo Silva'nın da Haaland olacak. Bu durumda geriden Inter'in Milan'a yaptığı baskı eğer City'ye yapılırsa, burada en güzel Arsenal maçının özetini izlediğinizde göreceksiniz ki bazen tek topla Haaland'ın merkezde alacağı tek top indireceği, ki çevresinde uydusu Kevin De Bruyne indireceği tek top golü getirmeye yetecektir. Bu riski almamakta çok fazla gömülü olmasını sağlayacaktır Inter'in. Bu da ayrı bir konu ama Inter'in de ben bu presi tıpkı Milan'a yaptığı gibi City'ye de zaman zaman uygulayacağını düşünüyorum ve çok merak ediyorum. Oradan o çıkabilecek mi? Çünkü gördüğüm sezon boyunca pek çok Avrupa takımı izledim. Inzaghi'nin ortaya koyduğu pres çeşidi belki de en kusursuzuydu. Arteta'nınkinden çok daha iyi. Arteta bu konuda çok sıkıntı yaşadı. Hem kendi yaptığı preste sıkıntı yaşadı, gol yedi. Hem de kendisi pres karşısında City'ye karşı oyun kurarken stoperi hata yaptı, gol yedirdi. Dolayısıyla iki kısımda da sezonun en iyisi Arsenal hata yaptı. Ama ben Inter'in bu konuda daha başarılı olacağını düşünüyorum. Tuzak kurmak Inter'in çok daha işine geldiği için sanılanın aksine Inter'in bu maçta şansı çok fazla. Bunu iyi oynayarak değil, iyi savunma yaparak, geçişlerde iyi olaraktan, Dzeko üzerinden, iki tane kanat bekini ileri ataraktan ve daha farklı duran top gibi özellikleri, hücum gücü nedeniyle bunu başarabilir. Çünkü çok önemli bir özelliği var. Inter çok kompakt bir takım, savunması çok güçlü ve özellikle merkezde üç oyuncuyla iyi bir şekilde kapatıyorlar. Kenar ortalarında üç tane stoper içeride Haaland'ı baskı altına alıyor. Bu durumda aslında City'nin golü penaltı noktasının dışarısındaki alan çizgisinden Rodri, İlkay, Stones, özellikle Stones bu gibi oyuncularla bulabileceğini düşünüyorum. Bunun dışında merkezi böyle kapatırsa işi çok zor. Bir de tabii ki baskıdan çıkma gücü City'nin çok daha yüksek. Bu da tabii ki maçın skorunu belirleyecektir. Çünkü olur da bir Inter golü atarsa gerçekten bu kompakt yapı, inanılmaz savunma, çok iyi bir düşünülmüş ön alan presi, tam sağ pres muhtemelen City'ye karşı özel bir şekilde hazırlanacaktır. Ama burada Guardiola'nın ve Inzaghi'nin stratejilerini merak ediyoruz. Hep beraber final maçını göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Keyifli, bol gollü bir final hepimize diliyorum açıkçası.
MediaMarkt'ın Şampiyonlar Ligi finaline özel mediamarkt nokta com nokta tr'de geçerli seçili ürünlerdeki yüzde on indirimini hatırlatalım. İndirim kodunu videomuzun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Şimdi sizi Yılmaz Vural'ın kendine has üslubuyla finale dair yorumlarıyla baş başa bırakıyoruz.
İki tane Türk çocuğu ama Almanya'da yetişmiş olanlar bunlar. Ve şu anda biliyor musun Türkiye liglerinin belki üçte ikisine yakın Türklerin e, Almanya kökenli olduğunu görürsün. Yani Türkiye'nin altyapısı orası. Bize yolluyorlar, biz de onları burada kullanıyoruz. Kendimiz hiçbir şey yapmıyoruz. Yani bir öyle giriş yapalım istersen. E şimdi bakıyorsun bir tanesi iki tane Alman takımı eledi. E, Leipzig'le Bayern Münih'i, bir de Real Madrid'i. Bir tanesi de iki tane Portekiz takımı eledi. Porto ile Benfica'yı. Ve son olarak da e, kendi İtalyan takımı Milan'ı eledi. Yani bakarsan takım güçlerine, dengelerine City daha zorluklarla gelmiş buraya. Önemli takımları yenmiş gelmiş. O da bir nebze ondan daha tabii Şampiyonlar Ligi'nde oraya kadar gelen takımları bu kötü bu iyi diye ayıramazsın yani. Herkes bir şey yapıyor ki bir o turlara atlıyor diye düşünmek lazım. Ama şimdi City'nin mesela Real Madrid maçını izledim. Karşısında o kadar çaresiz kaldı ki Real Madrid takımı inanılacak gibi değil yani. İşte o acemilikler yapıyor, pas hataları yapıyor. Bizim o kafamızda kurguladığımız Real Madrid takımı sahada yok. Bu durup dururken olmuyor tabii. Bunu City topu kaptırdığında oynatmıyor. Kaptığında hızlı atak yapabiliyor. Çok önemli oyuncularıyla hücumda fazlalaşabiliyor. Her şey var. İşte bir Haaland'ı var ki tutulması mümkün değil. Veya İlkay'ın iki tane ortasındaki oynayan oyuncunun veya enteresan bir dizilimle oynuyorlar ki buna parat almak çok zor. üç, iki, dört, bir. Şimdi ortada bakıyorsunuz işte dörtlü oynasa öndeki ikili ne olacak? Oraya bir oyuncu daha çekse ki Inter'in düşeceği durum bu. Yani bu sisteme eğer Inter parat almaya çalışırsa ki üç beş iki ile buna parat alamaz. Yani parattan kastım karşı bir taktik yorum. Dizilişler öyle olmalı ki karşılıklı hale gelebilmelisiniz. Yoksa kaymalar gerekecek. Ondaki gecikmeler rakibin avantajı haline gelir olur. Yani daha basit olarak oyunculara sen bu, bu onun karşısında olacaksın, topu kaptırdığınızda bir eşleşme çıkması lazım. ona on başlar ve siz yapacağınız sayıdaki sahadaki sistemsel dizilimle veya oyun anlayışıyla rakibi hep bir yerlerde bir eksik yakalamaya çalıştığınız bir oyundur bu. Bakıyorum mesela zaman zaman videolarda izliyoruz Guardiola'nın maç konuşması. Guardiola'nın oyuncularla olan işte e, ilişkisi. Hep eleştirildik Türkiye'de. Ya sen şovmensin. O zaman biz şovmensek Guardiola ne acaba bilmiyorum yani. Yere atıyor, çıldırıyor. Yani bütün ruhsal tepkisini dışa vuran bir yapısı var. Sevincini de, üzüntüsünü de. Ve soyunma odasındaki oyuncularla olan ilişkileri, tahtada onları anlatırkenki vücut dili. Enteresan bir yapısı var. Yani resmen bir tiyatro oynuyor. Oyuncu diyor ki bu benim liderim, Ki hepsi dünya çapında oyuncular ve onu böyle ilkokul çocukları gibi çok dikkatli dinleyip dediklerini yapmaya çalışıyorlar. Yani bu bir takımın gelişmesi için çok önemli bir olay. O yüzden tabii ki Guardiola'sıyla fazla bir takım yani. E, futbolun doğrularını tamamen yapabilen bir durumda. Çünkü geriden geldi. Arsenal bayağı bir puan farkı oldu. Bir ara dağıldı. Derken toparlandı ve finalde öyle bir atağa kalktı ki Arsenal takımı. Hadi onların da beklentisi İngiltere Ligi şampiyon olmak falan değil. Katılalım Şampiyonlar Ligi'ne diye başladılar ama onlar için de bu ikincilik bile büyük başarı sayılabilir ama almışsın gidiyorsun yani sonuçlandırabilirsin olurdu. Böyle bir takımla e, işte Türk futbol severler olarak bize geliyorlar. Burada e, bizler de onları izleyeceğiz. Ben hep kendi kendime sorarım. Futbolda atak yapıyorsunuz. Avrupa'da çok topun kaptırdığı yerde savunmayı başlatan takım sayısı fazla değildir yani. Hep onlar geri çekilirler kaptırınca belli bir alana. Biz onu futbolda ikinci bölge deriz. Yani kendi santra çizgine yarı saha arasındaki bölgeye kadar geliyorlar. İşte rakip orada hata yapıyor, onlar yaptırıyor ve kendisi top kaybı yapıyor ve ondan sonra hızlı hücumla çıkıp sonuçlandırmaya çalışırlar. Yani oyun tarzları budur. En kralını. City takımı bunun dışında davranıyor. Yani bakın her zaman önde kalabalık takım. İşte kenarlar geliyor. Ortadaki iki tane oyuncusu destek veriyor. İşte öndeki oyuncu deplase oluyor onlara gelenleri hem pivot santrfor gibi gelmelerini sağlıyor. Hem kendisi araya atılan toplarda işte sayıyı arttırabiliyorlar. İşte bu beş kişiye arkadan iki tane daha orta sahası katılıyor. Yani adam hücumda her zaman sekiz kişiyle oynuyor. Beşi çok aktif, ikisi yarı aktif. İşte kenarlardan da bir çıkış varsa sekiz kişi, yani geride kalan oyuncu sayısı iki oluyor. Böyle bir atak yapıyorsunuz. O zaman atak zenginliği başlıyor. Yani çok fazla sayıda olursanız farklı şeyler orada, işte kenardan geliyorsun, ortadan geliyorsun, yandan geliyorsun. Yani bir sürü alternatif ortaya çıkar olur. Dikkat et, adamda kibir yok. Adam da dünyanın en iyi antrenör sınıfında belki ilk sıradadır diyelim. Adamın öyle bakın insan ilişkilerine güleceksin, seveceksin, sarılıyor, öpüyor, kokluyor. Yani Avrupa'da temas yoktur insanlara. Başarıyı bizim buradaki bir iki yanından öperek yapmaz kimse. Uzaktan böyle gayet sınırlı yapar yani. Ama tam bizim o İspanya tabii, o da Akdeniz ülkesi. O sıcaklıkla sarılarak yapıyor her şeyi. Yani temasla yapıyor. Oyuncusuna samimiyetle yaklaşıyor. Yani müthiş bir insan idare etme kabiliyeti var adamın. Yani tribüne dönüyor, onları e, ayaklandırıyor falan. Bu ya, olay bu yani. Hakan'ın oyun zekasına, e, Hakan'ın yapmak istediklerine kendi arkadaşları uyamıyor burada. Şimdi orada Hakan tamamlıyor arkadaşları ona. Anlatabiliyor muyum? Kendi becerisini daha ön plana çıkarma şansı oluyor. Bizde de farklı bir rol oynamak zorunda. Her şey, her şeyi o yapsın. Olmaz ki yani. O da bir takımın parçası. Sanırım bu farklılıktan dolayı Hakan burada. Orada gördüğümüz Hakan'la burada gördüğümüz Hakan Ben de şaşkınlıkla izliyorum. Burada milli takımda Hakan'ı oynatmasan da olur yani. Onun yerine başkası da oynasa aynı şeyi yapabilir yani. Ama gidiyor adam Şampiyonlar Ligi'ne kalmış, finale kalmış bir takımın çok önemli oyuncusu olabiliyor. Ne oluyor yani? Aslında bunu Hakan'a da samimiyetle sormak lazım. Ne oluyor Hakan? Niye orada böyle, burada böyle? O kendisi daha samimiyetle cevaplayabilir bunu yani. Mesela burada altı numara oynuyor. Bizde hiç altı numara oynamadı galiba. Hep on numara, kenar. Yani bir kere oyun karakteri olarak oynamaması gereken bir pozisyon. Hadi on numara olur. Yakın, şut atabiliyor, duvar yapıyor, top tekniği iyi. Ama kenar oyuncusu oynanır mı ya? Olur mu ya? O zaman on kişi oynuyorsun Hakan orada oynarken yani. Olmaz yani. Ve adamlar da burada şimdi daha da geriye çekmişler. Daha defensif tarafını kullanıyorlar. Çünkü topa basabiliyor, pas yapabiliyor, bir lider karakteri var. Yani bu bir karakter oyunu zaten. Yani sen sizin kendi insan karakteriniz dışında bir yerde olduğunuzda yarım metre bu tarafa al, başka bir görev ver, çok iyi oynayabilir. Bu tarafa al, oynamayabilir yani. Heyecanla gidip bakacağız ki çok keyifli olacak kanaatindeyim. Neden? Çünkü ben futbolu bir spor gibi görmüyorum. Çok önemli sosyal bir olay. Türkiye'ye her açıdan çok şey katacak bir organizasyon bu. Ve de çok şükür biz katıldı, bize gelip de böyle yaptığımız bütün organizasyonları çok başarıyla tamamlayan bir ülkeyiz. Yani aa işte geldik Türkiye rezalet bir organizasyon oldu lafını hiç duymadım bugüne kadar. Hep takdir, hep UEFA, FIFA teşekkür ederler falan filan. Umarım yine böyle çok güzel bir organizasyonu geride bırakırız inşallah, kazasız belasız. Bir gün umarım inşallah Türkiye'de Avrupa şampiyonaları, Dünya kupaları organize edecek hale getirirler. Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Futbol heyecanının MediaMarkt'la tam zamanı. MediaMarkt sundu.